Ay alttan yukarı hep aynı çıktı. Önce aşağıda başladık.
Evet, Tevfik Kut Ortaokulu'nda
Birinci sınıftan aşağıda başladık.
Her sene yukarı çıkıyor.
öğrencilerimizi gezdiriyoruz.
Her sene aynı kattan yukarı çıkıyorduk.
Bunlar birbirleriyle kavgalı, tamam mı?
Gelin bir sınıfa girmeye gerek yok. Aşağı bahçeye inelim.
Oraya da bakarız abi.
Al bir tane sınıfa gir aynı seviyeyi.
Sizin burasıydı Eyüp.
Ben o zaman ben yukarı.
Eyüp. Burasıydı sizinki. G burası bizimdi.
Hocanın işi zor.
Yani
Abi bizim 5
ay pardon, G burasıydı, F burasıydı. E, F çift gidiyordu ya E, F.
Sınıflar da bayağı ufalmış.
Sana göre aynı.
Sen sıralara otursana Eyüp, çok komik oluyor. Sıraya otur sıraya.
Şimdi Rezan Yaman öğretmenimize Gönül Çelenk'e göndeririz.
Ya şu merdivenler ne kadar küçülmüş. İnanamıyorum ya, ben bu merdivenlerde kendimi şey gibi
Hadi zil çaldı sınıfa.
Gel, gel.
Bunlar çok ağırdan alıyor ya.
En baştaki bizim de Eyüp. Onun yanındaki sizin de.
Evet, okul bayağı değişime uğramış.
Ya şunlar şunlar ya hiç değişmiyor. Bunları bizim yüzümüzden çaktılar İbrahim abi.
Nasıl?
Şunları bizim yüzümüzden çaktılar.
Niye?
Ben buradan kayıyordum. Kayıyoruz diye bunları çaktılar buraya. Hala duruyor.
Efendim? Ne diyor bu ya?
Vay be.
Evet. Neredesiniz? Abi kimi yukarı çıktı, kimi aşağı indi. En aşağıda mısınız? He, şimdi evet, en alt kattayız Tevfik Kut Ortaokulu'nun.
Aynı değil. Şöyle yani bunlar
Şurada musluklar vardı. Kaldırmışlar onu.
Evet.
Arka kapı bahçe girişi. Nerede hocamız?
Hocam biz de bir şeyden internetten beğendik. Şey yaptırdık burada. Bir tanesi de yukarıda başka sınıf. Nasıl? Başka ülkelerde var böyle. Bayrak var, bu var. Ondan sonra şu anda böyle. Sınıflar istedikçe yaptıracağım.
Şu anda Türk çocuklar ayrılıyor ya, hocam da bazı şeyleri empoze etmeye çalışıyor. Bayrak, Atatürk simgesi bunları yerleştirmeye çalışıyor.
Aynen. Aynen.
Yani uzaklaştırmamak için.
Aynen.
İnsanları asimile etmek değil de ülkesi, yaşadığı ülkeye hizmet etmek anlamında.
Aynen aynen. Tabii tabii. Tabii canım, maksat. Evet.
Değerleri öğretmen.
Şurada musluklar vardı.
Hocam burası ne?
Musluklar buradaydı.
Abi hemen söyleyeyim.
Burası kütüphane mi?
Kütüphane abi. Evet.
Bak burası 5 F, 1 F'ydi abi. Buradan giriyorduk, sınıfımız burasıydı.
Orada musluklar vardı.
Evet, burasıydı abi bizim şey.
Tamam işte musluklar.
Buralar yoktu ki. Buralar sonra yapılmış herhalde.
Abi sonra ek yapılmış.
Buralar sonra yapılmış. Biz buradan geliyorduk, sınıfımız burasıydı bizim.
Sonra.
De o senin yer rahatmış.
Abi şey geliyordu bize.
Evet Tuncay.
Ayran, süt tozu, süt geliyordu ya. Hemen buradan ilk başta biz alıyorduk.
Evet.
İlk sınıf bizdik. Bir F'ydi burası.
Evet.
İlk de kalorifer şeyine böyle geçiyor.
Evet. Evet, evet.
Yaptık aslında biz böyle sınıfta ay şey yaptık.
Evet.
En rahat da Tuncay'ın şeymiş. Arka bahçeden gir hop sınıfta.
Yok orada.
Evet, hemen buraya tık diye geliyordu.
Onları da kapıyormuş oradan.
Burasıydı.
En güzel sınıf sizin Oğlum geldi mesela.
İlk sınıf burasıydı tabii. He?
Söz verdi bana.
Tabii ya.
Dedi ki hocam bir sınıfı bana verin dedi. Annemin adına şey yapacağım.
Şeyler geliyordu abi. Ömer abi.
Ne güzel işte.
O kumanyalar geliyordu buraya.
Düzenleyeceğim dedi. Siz dedi kapısına dedi annemin şeyini yaparız dedi.
Şey, simitler, poğaçalar, ayranlar geliyordu.
Tabii ki yaparım.
İşte biz de öyle bir sınıf yapalım.
Hemen ilk başta
Tabii abi.
Evet, biz öyle sınıf.
Bizim öyle bir şey yapalım biz de.
Tamam.
Nişancalıların.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Grubun odası, sınıfı gibi.
Tamam abi, tamam ben planlarım onu. Tamam.
Kantin orası. Bu bölme ilk
Mesela bir
Bahçeye çıkış nereden?
orası.
Kumkapı ve Nişancı'nın büyük ailesi
Bahçeye çıkış.
Buradan da çıkabiliyor,
diye
Burası da kilitli.
üstten de çıkabiliyor. Şu
Buradan çıkabilir mi?
Tuncay, Kumkapı ve Nişancı'nın büyük ailesi diye bir sınıfı onardı diye beraber el ele verip bir şeyler yapabiliriz.
anda kilitli de.
Yaparız abi, fark etmez.
Evet, arka bahçe girişi.
Şahıs olarak değil, bir grup olarak ne olursa uyarız.
Musluklarımız kalkmış buradan. Burada musluklarımız vardı.
Bir sınıfı yaparız.
Rezan hocam,
Evet.
Üstlerle
Gönül Çelenk öğretmenim bilirler.
Grup olarak yazarız abi, ne yapacaksın? Şu ceza düşse 10'a, 5'e, 6'ya burada
Tabii. Aynen.